üç, iki, bir. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Bugün
I Q testi çözeceğiz.
ben bundan önceki haftalarda ya da ay da olabilir bilmiyorum, I Q testi çözmüştüm ve arkadaşlar benim çözdüğüm I Q testinden para istemişlerdi benden. Ben de parayı verir miyim tabii ki? Kaptırır mıyım oğlum? Benden kaç lira istediler? üç yüz dört yüz lira mı ne? Para istemişler. seksen bir T L abi, seksen bir T L vermem ben buraya. Tabii ki çıkıyorum ya. Allah belanı. Benim I Q'mun kaç olduğunu bana söylemiyorsun. Neyse ben de vermem demiştim. Demiştim ki başka bir zaman çekeceğim demiştim. Çünkü I Q'mu merak eden bir insan. Evet hadi bakalım kaç I Q'yum. Ben Cemil Cem, kanalımın adı da Cemil Cem. Hemen videomuza geçelim. Aşağıdaki harflerden sekiz harfli anlamlı bir kelime oluşturduğunuzda bu kelime aslında ne olmuş olur? Nalakey. Bu kelaynak mı lan? Meyve mi? Ay kuş mu? Doğru cevap kelaynak. Aynen öyle hocam. on beşten sonra hangi sayı gelmelidir? yirmi beş, yirmi dört, yirmi iki, on dokuz, on beş. yirmi beş yirmi dört arasında bir sayı var. yirmi dört ile yirmi iki arasında iki sayı var. yirmi iki ile on dokuz arasında üç sayı var. on dokuz ile on beş arasında dört sayı var. on beş ile beş arasında on arasında beş sayı var. Tabii ki cevap on. Doğru mu? Tahminen şurada dört kenarlı kaç tane şekil vardır? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Dur dur dur. Bir daha sayacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Aşağı başlıyorum. on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz. Başka şöyle yapalım. on dokuz, şöyle on dokuz, yirmi, yirmi bir, tamam yirmi, yirmi iki, yirmi üç. Kanka yirmi bir ile yirmi beş arası bence. Nasıl yirmi altı otuz oğlum, o kadar olamaz ya. Nasıl yirmi altı otuz ya? Doğrudur abi, ne diyelim abi ya. Bir toplantı sonunda on tane insan birbiriyle el sıkışmıştır. Toplamda kaç kez el sıkışması yaşanmıştır? elli. Ya elli ya kırk beş. on tane insan var diyelim. on. iki elleri var. Ya yirmi ya on ya kırk beş ya elli.
Salla salla.
Sana bir şey diyeyim mi? Cevap. Bak yirmi olamaz. yirmi tane el sıkışma kırk beş ya da elli ya bu arada. elli mi? kırk beşmiş ya. Kütüphane kitaplardan, kitaplar ise sayfalardan oluşur. Tamam. Bu üç kelimenin ortak noktası ve sonucu çıkarımı analojisi nedir? Soyluluk, iktidar, imtiyaz. Kanka bu demokrasi olamaz. Oligarşi olabilir mi? Oligarşi ya da aristokrat. Oligarşi. E oğlum ben nereden bileyim? Aristokrasi.
Aristokrasi.
Ben nereden bileyim? Ben siyasi partici miyim? Ben nereden bileyim? üç, beş, sekiz, on üç, yirmi bir. Sıradaki sayı nedir? Şimdi üç, beş daha sekiz. sekiz, beş daha on üç. on üç, sekiz daha yirmi bir. yirmi bir, on üç daha kaç yapıyor? yirmi, otuz, otuz dört oluyor. Kıps. Hangisi diğerlerinden farklıdır? Yuvarlak tabii. Hangisi diğerlerinden farklıdır? Hangisi lan? Oğlum nasıl anlayacağım lan ben bunu? Bilmiyorum nasıl anlayacağım. Bak bunda solda kalıyor. Bunda da solda kalıyor. Bunda da bu mu lan? Bak bok gibi bir taktik denedim. İnşallah budur. Doğru lan, vallahi doğru yaptım. <laughs> Bak hani bunda şu solda kalıyor. Bunda da şu solda kalıyor. Dur, yanlış yaparak doğruyu buldum bu arada. Şansa buldum vallahi. Yanlış yanlış olabiliyor mu bu? Tamam doğru yapmışım galiba. İnşallah doğrudur. Aşağıdaki şekil katlandığında hangi küp ortaya çıkar? Şu olacak üstte. Tamam üstteki şu. Doğru. Aşağıdakilerden bir grup oluşturduğunuzda hangisi dışarıda kalır?
Reçel dışarıda kalır değil mi? Reçel yani. Ben bazen hani o kadar kolay soruyorlar ki şaşırıyorum, diyorum kesin yanlış yapacağım. O yüzden korkuyorum işte. dört, otuz iki, yüz kırk dört, yüz yirmi iki, on yedi. on yedidir. Tek asal sayı bu çünkü. Aşağıdaki Rubik küplerinden hangisi dördüncü sırada olabilecek? Şimdi bak. Bu böyleyken ters dönmüş. Sonra ters dönüp bu böyle dönmüş. Böyle sarılar şuraya gelmiş. Hangisi sırada olabilir? Şimdi bu olamaz. Çünkü yeşil buradayken buraya nasıl geldi anlamadım onu. Şu ikisinden biri kanka ya. Hangisi acaba? Mantıklı düşün. Yeşili buraya almış. Kırmızıdan iki tane buraya gelmiş. İkisi de aynı bunların hemen hemen. He bak burası full dörtlü sarı kanka. Şuraya bak. Sarılar farklı burada. Şu kanka sallayacağım, ne yapayım ben, nereden bileyim Rubik küpünü şimdi ya. Doğru lan, tamam doğru. Şey düşündüm, şöyle düşündüm. Bak burada sarı var ya bir tane. Bu şunu eledim zaten en baştan. Burada sarı var ya. Hani buradaki buradaki sarı buraya nasıl geldi onu anlamadım. Çünkü neden diye sor. Burada iki tane sarı varsa buraya nasıl geldi? Bak burada sarı yok ama. Buraya gelmiş olabilir ama buradaki burada da sarı var. Burada da öyle bir mantık kurdum işte. Şansa yaptım diyelim. Hadi geç. Serinin devamındaki sayı nedir? on üç, elli yedi, dokuz yüz on bir, bin üç yüz on beş, bin yedi yüz on dokuz. Acaba ne yapmışız? Şimdi bunun mantıklı bir yolunu bulmam lazım. Şöyle bir şey buldum. bir, üç, beş, yedi, dokuz, bir, bir. bir, üç, bir, beş, bir, yedi, bir, dokuz. Bu olamaz. bin yedi yüz seksen dört olamaz. iki, bir, iki, üç olabilir. Bir, bu şu ikisi de olamaz. Kanka bence bu A bu arada. iki bin yüz yirmi üç diyorum. Kesin yanlış yanacak bu arada ya. Basmak istemiyorum kanka ya. Dur bakayım. Abi mantıklı hiçbir şey bulamıyorum ya. Çok saçma bir sayılar vermişler. Tıklıyorum. Allah'ım inşallah doğrudur ya. Ama vallahi doğru yaptım. Ben bin beş yüz I Q bir insan mıyım acaba ya? Asal sayılardan yola çıktım. Tabii bir asal sayı değil de yani. Biri koymak zorunda oraya anlamlı bir şey olsun diye. Ona bir, bir tek bir olabilir o da. O yüzden geçiyorum abi. Katlandığı zaman hangi şekil oluşur? Ee, bu olamaz. Abi bu ikisi olamaz. Bu gal bu mu? Nasıl? Bu nasıl oluyor ya? Arkadaşlar yanlış çözüyoruz. Tırtıklı alanın yerine gelmesi gereken şekil hangisidir? He. Bu ne lan böyle? Şu an düşünüyorum arkadaşlar. Vallahi düşünüyorum. Abi sallayacağım, bu ne ya? Bak mantıklı bir şey mi var, ben anlamıyorum şu an ya. Bu olamaz. Bu ya şu ortadaki diyorum. Ya siktir ya, yüz on beş yüz yirmi dokuz ne oğlum ya? Hayır ya. Ortalamanın üstüymüşüm sözde. Kendi salaklıklarımdan gittiğini düşünüyorum. Adam akıllı yapamadım. Ee, ben harbiden bunun daha iyisini yapardım ya. Harbi çok kötü yaptım. Zekanız gayet yerinde, ortalamanın da bir hayli üstünde olduğunuzu söylemek gerek. Analitik bir zekaya sahipsiniz bir kere. Bilimin her alanında başarılı olabilirsiniz bu yüzden. Hatta yeterli gayret ve planlı çalışmayla dünyayı değiştiren insanlardan da olabilirsiniz. Bravo. Kanka ben kendimi hep şey sanardım ya. Ee, Nikola Tesla ve Albert Einstein'la aynı dereceye sahip olduğumu düşünüyorum. <laughs> Tabii ki şaka yapıyorum ya, böyle bir şey yok. Videomuz burada bitmiştir. yüz on beş yüz yirmi dokuz arasında bir I Q'm çıktı. Kafamın olduğu kanalı buradan saatten önceki videolarıma gidebilirsin. Kendine çok çok iyi bak. Görüşmek üzere, bay bay. Kanka öncekinde öğrenememiştim. Şimdikinde öğrendim. Artık mutlu bir insanım. Bay bay. Abone ol!